Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarıyla karşınızdayız. Ne var bu videomuzda? İdrar oluşumu olayını öğreneceğiz. Süzülme, geri emilim ve salgılama başlıklarından bahsedeceğiz. Devamında ise üriner sistemin sağlığının korunmasını öğrenip bu üniteyi sonlandırmış olacağız. Evet, nefronlarda idrar oluşumu sürecinde arkadaşlar sırasıyla 3 tane olay gerçekleşir. Bu olaylardan birincisi süzülme, ikincisi geri emilim, üçüncüsü ise salgılama olaylarıdır. Biz bunların tanımlarını tek tek öğreneceğiz. Tanımlarını öğrendikten sonra nefron üzerinde süzüntünün nerede oluştuğunu, geri emiliminin nerede oluştuğunu, salgılamanın nerede oluştuğunu öğreneceğiz. Sonra geri emilim ile biz neleri alıyoruz? Salgılamayla neyi veriyoruz? Süzüntünün içerisinde neler bulunuyor? Tek tek şu görsel üzerinden bunları açıklamış olacağız. Nefronun yapısını çok iyi bilmeniz lazım ki bu ders videosu sizin için daha anlamlı olabilsin. Şimdi ilk olarak süzülme ile başlayacağım arkadaşlar. Nedir süzülme? Bakın şimdi hatırlıyor musunuz, bir önceki ders videomda getirici atardamar ve götürücü atardamardan bahsetmiştim size. Getirici ve götürücü atardamarların yaptığı basınç çok yüksekti. Yani bizim glomerulus kılcallarımızda kan basıncımız hep ozmotik basınçtan yüksekti. Bu durumda arkadaşlar bizim glomerulus kılcallarımızdaki bu kan basıncı o kadar fazla olacak ki glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru madde çıkışının olduğunu göreceğiz. İşte bu olaya biz süzülme olayı diyeceğiz. Glomerulus kılcallarındaki bazı maddelerin kan basıncının etkisiyle Bowman kapsülüne geçmesine süzülme denir. Ne geçer süzülme ile? Su, bazı inorganik tuzlar, vitaminler, glikoz, amino asit gibi besin maddeleri, üre, ürik asit, amonyak gibi boşaltım atığı ürünleri damarın dışına çıkabilir. Ne çıkmaz arkadaşlar? Bunları kesinlikle bileceksiniz. Ne çıkmaz damar dışına? Büyük kan proteinleri asla çıkmaz. Kan hücreleri asla çıkmaz. Hatta bazı hocalarımız eğer yağ molekülleri, büyük yağ molekülleri de çıkmaz diyebiliyor arkadaşlar. Ve tabii ki biz glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne madde gönderdiğimizde bu olaya süzülme diyoruz ama o Bowman kapsülünde biriken maddeye de süzüntü ismini veriyoruz ve süzülme olayının pasif bir olay olduğunu, bu esnada asla ATP harcanmadığını bilmek zorundayız arkadaşlar. Kan hücrelerimiz Plazma proteinlerimiz ve yağ moleküllerimiz asla glomerulus kılcalından Bowman kapsülüne geçmez. Şimdi biz bu molekülleri karşı tarafa geçirdik ya arkadaşlar. Yani glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne geçirdik ya. Bu moleküller proksimal tüpe doğru ilerlemeye başlayacak ve ilerleyecek, ilerleyecek, ilerleyecek. Eğer müdahale etmezsem bu moleküllerin hepsi idrar toplama kanalına ulaşacak. Devamında üreter, devamında mesane, devamında üretra ile vücuttan atılacak. Ve bu atılan moleküllerin içerisinde su var, glikoz var, amino asit var, faydalı bir sürü besin maddem var. Bizim sistemimiz böyle bir şeye müsaade eder mi? Etmez. Etmeyeceğinden dolayı bazı besin maddelerini biz tekrardan geri emeceğiz. Yani az önce süzdük ya, süzdük, sonra tutacağız arkadaşlar, geri emeceğiz. Geri emilim esnasında da difüzyon ve aktif taşımayı birlikte gerçekleştireceğiz. Yani hem pasif hem de aktif taşıma olayı birlikte görülecek geri emilim olayında. Nedir geri emilim olayı? Glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen sıvının bir kısmının tekrardan kana geçişidir arkadaşlar. Geri emilimin %90'ı neredeyse proksimal tüpte yapılır. Kalanı ise Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu ve distal tüpte gerçekleşir. Ancak bu gerçekleşme esnasında rastgele bir geri emilim olayı söz konusu değil arkadaşlar. Bir kere biz neyi niye geri emeriz bunu anlayalım. Biz bir şeyleri süzdük az önce, yani ondan vazgeçtik aslında. Glikozdan, amino asitten, işte bazı vitaminlerden, tuzdan, üreden, ürik asitten vazgeçtik ve onu süzdük karşı tarafa. Sonra dedik ki ya ben bunu veriyorum ama benim vücudumda glikozun eşik şiddetinin şu olması lazım, eşik değerinin şu olması lazım dedik ve o değere ulaştırmak adına glikozun bir kısmını tekrardan geri emiyoruz veya hatta tamamını. Bir kısmını derken bazı moleküllerin tamamını emeriz, bazı moleküllerin de bir kısmını geri emeriz arkadaşlar. Ve bu geri emilim esnasında neye dikkat ediyormuşuz? Eşik değer ifadesine dikkat ediyormuşuz. Yani neyi ne kadar dışarı atmam gerekiyor? Eşik, eşek yazdım, dikkat ettiniz mi? Evet. Şu an güldüğünüzün farkındayım arkadaşlar. Yani eşik yerine eşek yazabilirim. Bir kelime bazen anlamı değiştirebilir ama neyse ki hızlı fark ettik. Evet, eşik değere göre tekrardan bir geri emilim durumu söz konusu olacak. Ve bu geri emilim esnasında da biz arkadaşlar her molekülü rastgele bir yerlerden geri emmeyeceğiz. Her molekülün geri emilim yaptığımız bazı özel bölgeleri bulunacak. Şimdi onu öğreneceğiz. Bakın şimdi proksimal tüpte neyi geri emiyormuşum? Suyun geri emilimi gerçekleşecek proksimal tüpte ve bunu ozmozla yapacağız arkadaşlar.
Glikoz, amino asit, vitaminler, amonyum, bikarbonat iyonu ve tuzlar aktif taşımayla geri emilecek. Hidrojen iyonları ise yoğunluğa bağlı olarak ya pasif ya da aktif taşımayla geri emilmiş olacak. Henle'nin inen kulpunda suyun geri emilimi gerçekleşecek. Henle'nin çıkan kulpunda ise arkadaşlar klor ve sodyumun geri emilimi gerçekleşecek. Kloru aktif olarak geri emeceğiz. Sodyumu ise pasif olarak geri emmiş olacağız. Distal tüpe geçeceğiz. Distal tüpte sodyum, klor, bikarbonat iyonları gibi veya su gibi moleküllerin geri emilimi gerçekleşecek. Distal tüpte ADH hormonunun ve aldosteron hormonunun da etkilerini hissedebileceğiz. Yani eğer senin vücudunda yeteri miktarda su yoksa suyun büyük bir çoğunluğunu geri emmek isteyeceksin ve bu esnada bu sistemi ADH hormonu kontrol edecek. Aldosteron da hatırlarsanız sodyum ve klorun geri emilimini artırıyordu. Potasyumun ise vücuttan atılmasını sağlıyordu. Bu iki hormon varlığını bize tekrardan hissettirecekler. İdrar toplama kanalına baktığımda ise gençler su, üre, sodyum klorür gibi moleküllerin geri emiliminin gerçekleşmiş olmasını bekleyeceğim. Şimdi o zaman bu yaptığımız tabloyu şöyle görsel üzerinden bir özetleyelim arkadaşlar. Böbreğim var, kabuğum var, özüm var, nefronum var, mikroskobik yapılarım. Nefronumu büyütmüşüm. Glomerulus kılcallarım, Bowman kapsülüm, proksimal tüpüm, Henle'nin inen kulpu, Henle'nin çıkan kulpu, distal tüpüm var burada. Burada ise arkadaşlar idrar toplama kanalım var. Ben en başta ne yapacağım? Süzülme olayı gerçekleştireceğim ve glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne bazı maddeleri süzeceğim. Neyi süzdüm? Su, tuz, bikarbonat iyonu, hidrojen, üre, glikoz, amino asit, bazı ilaçlar, bazı vitaminler, zardan geçebilecek hemen her şeyi süzdüm ve süzüntü denilen yapının içerisinde bunlar mevcut. Bu yapı glomerulus'a geçtiği zaman, glomerulus Bowman kapsülünden proksimal tüpe geçtiği zaman bazı moleküllerin geri emilimi başlayacak. Pembe oklara dikkat et. Bak bikarbonat iyonu, sodyum, su, potasyum gibi moleküllerin geri emilimini proksimal tüpte gerçekleştirmişim. Henle'nin inen kulpuna bak şimdi. Pembe oka dikkat et. Geri emilim pembe ok çünkü. Suyun geri emilimi gerçekleşti. Henle'nin çıkan kulpuna bak arkadaşlar. Sodyum ve klorun geri emilimi gerçekleşti. Distalde sodyum, klor, su, bikarbonat iyonu gibi moleküllerin geri emilimi gerçekleşti. İdrar toplama kanalında ise sodyum, klor, üre ve suyun geri emilimi gerçekleşmiş oldu. Sonra ne yapacağım? Sonra üçüncü aşamaya geçeceğim arkadaşlar. Üçüncü aşamada ise salgılama olayı gerçekleştirmiş olacağım. Ama bunun öncesinde bizim yıldızlı bir notumuz var. Distal tüpte ürenin geri emilimi asla gerçekleşmez. O yüzden distal tüpte Üre yoğunluğu artar arkadaşlar. Grafik sorusu olarak gelir karşına. Distalde ürenin yoğunluğunun arttığına dikkat ediyorsun. Evet, az önce eşikler hikayesinden bahsettim ya, burada da şöyle düzgün bir tanımını yapalım. Sağlıklı bir insanda nefronlarda glikoz ve amino asitlerin %100'ü, suyun %99'u, sodyumun %99,5'i, ürenin ise %50'si geri emilir. Neye göre? Eşik değere göre bu emilim olayı gerçekleşir. Çöl ortamına uyum sağlamış canlılarda olay bir tık daha farklıdır arkadaşlar. Çünkü çölde yaşayan bir hayvanın en büyük problemi ne olabilir? Tabii ki susuzluk. Bu yüzden Henle kulpları bunların oldukça uzundur ve öz bölgesine doğru, böbreğin öz bölgesine doğru derince bir iniş gerçekleştirir. Özellikle çölde yaşayan hayvanlar. Suyun geri emilimi bunlarda daha fazla ve idrarlarına baktığımızda bize nazaran daha hipertonik idrar oluştururlar. Yani daha yoğun, derişimi daha yüksek idrar oluştururlar. Süzülmeyi yaptım, geri emilimi yaptım. Üçüncü aşamada salgılama, sekresyon olayını gerçekleştireceğim ki idrar tam anlamıyla oluşmuş olabilsin. Nedir salgılama arkadaşlar? Nefron kanallarını saran kılcal damarlardan nefron kanalına doğru madde geçişine biz salgılama olayı diyoruz. Ne demek istiyorum? Bak şimdi. Şu kalemin ok yönüne dikkat et, olur mu? Eğer sen nefronlardan kılcal damarlara doğru, oku gördük mü? Madde geçiriyorsan bu olaya geri emilim diyorsun. Şu olaya geri emilim diyorsun. Eğer kılcallardan nefronlara doğru madde geçiriyorsan buna da salgılama diyorsun. O zaman salgılamada madde geçiş yönü nereden nereye doğru? Kılcallardan nefron kanalına doğru. Bazı ilaçları, boyaların kalıntılarını, amonyak, hidrojen, potasyum gibi iyonları arkadaşlar biz salgılama yoluyla böbreklerin nefronlarına gönderir. Bu şekilde idrarın içerisine karıştırır, vücuttan uzaklaştırma eylemini gerçekleştirmiş oluruz. Salgılama olayı aktif taşıma ile gerçekleşir ve proksimal tüp ve distal tüpte bu olay gerçekleşiyor. Henle'de veya idrar toplama kanalında doğrudan bir salgılama olayı gerçekleşmiyor. Süzülmeyi, geri emilimi ve salgılamayı yaptıktan sonra idrar toplama kanalında oluşan bileşiğin ismi artık idrar. Peki idrarın içerisinde ne var arkadaşlar? İdrarın bileşiminde %95 civarında su molekülü var.
%3 oranında üre, ürik asit, amonyak, B ve C vitaminleri var. %2 oranında da sodyum, potasyum, kalsiyum gibi mineraller var. Dikkat ederseniz B ve C vitaminleri yazıyor burada ama ADEK vitaminleri yazmıyor arkadaşlar. Çünkü ADEK vitaminleri yağda çözünen vitaminlerdi ve fazlası karaciğerde depo edilirdi. Ancak B ve C vitaminlerinin fazlası idrar ile vücuttan dışarıya atılabiliyor. 9. sınıf bilgisi bu. Sağlıklı bir insanın idrarına baktığımızda sağlıklı bir insanın idrarında glikoz bulunmaz arkadaşlar. Amino asit bulunmaz, büyük kan proteinleri bulunmaz, kan hücreleri doğrudan bulunmaz ve yağ molekülleri bulunmaz. Eğer idrar tahlilinizde bu moleküller idrarın bileşimi içerisinde varsa sizin fizyolojik bir sorununuz vardır. Tamam mı? Evet, süzülme, geri emilime ve salgılama olayı sonucu oluşan idrar böbreğin hangi bölgesinde toplanacak? Havuzcuğunda. Havuzcuktaki idrar buradan üretere geçecek. Üreterden mesaneye geçecek. Mesaneden sonra üretra ile idrarı biz vücudumuzdan uzaklaştırmış olacağız. Homeostazinin sağlanmasında üriner sistem ile birlikte derimiz görev yapıyor ve terleme olayıyla birlikte boşaltım yapıyoruz. Akciğerimiz görev yapıyor. Solunum olayı sonucunda dışarıya bıraktığımız hava ve su buharı bir boşaltım örneği arkadaşlar. Karaciğerimiz görev yapıyor. Çünkü karaciğer amonyağı neye çeviriyordu hatırla? Üreye çeviriyordu. Sindirim kanalımız görev yapıyor. Çünkü posa besinlerle birlikte bazı su ve yanında inorganik maddeleri de vücuttan dışarıya atabiliyoruz. Evet, bu şekilde böbreğin yapı birimlerini zaten öğrenmiştik. Böbreğin yapı birimlerinde süzülme, geri emilim, salgılama olaylarıyla birlikte idrar oluşum aşamasını da hallettik arkadaşlar. Artık neredeyiz? Artık üriner sistemin sağlığının korunmasındayız. Birkaç tane hastalıktan bahsedeceğiz ve bu kısmı da bitirip sorularımızı çözeceğiz. İdrar yolu enfeksiyonuyla başlayacağız. Mikroorganizmaların neden olduğu bir hastalık olacak. İdrar yapımı sırasında yanma hissi belirtileri arasında yer alacak. Sık idrara çıkma isteği, karın altında bir şişliğin oluşması, bulanıklık ve ağır kokulu idrar bizim için idrar yolu enfeksiyonunun göstergeleri arasında olacak. Böbrek yetmezliği, zehirlenmeler, iltihaplanmalar, ileri derecede yanıklar, diyabet, hipertansiyon gibi bazı problemler böbrek yetersizliğine neden olacak. Belirtiler arasında idrarında protein veya kan hücrelerinin gözükmesi böbrek yetmezliğini bize fısıldamış olacak. Bu durumda ne yapacağız arkadaşlar? Ya diyalize bağlanacağız ya da nakil bekleyeceğiz. Diyaliz bizim böbreğimizin görevini bir nevi üstlenen cihaz ve kanın üre derişimini azaltıyor. Nakillerin de uyumlu olması gerekiyor. Biliyorsunuz günümüzde sosyal medyalardan, haber ağlarından zaten duyuyoruz. Böbrek taşları Gereksiz kullanılan bazı ilaçlar böbrek taşlarına sebep olacak. Genetik yatkınlık böbrek taşlarına neden olacak. Özellikle kalsiyum oksalat ve kalsiyum fosfat gibi mineral tuzların böbrekte çökelmesi yine böbrek taşlarının oluşmasına neden olmuş olacak. Taşlar hareket ettiğinde çok ciddi ağrılar söz konusu olacak arkadaşlar. Bu da iltihaplanmalara neden olabilir. Hatta idrarınızda kan dahi görebilirsiniz. Bakın böbrek taşını nasıl konumlandığını hiç gördük mü böbrek taşı bilmiyorum ama ben bir keresinde görmüştüm. Kırık pirinç gibi böyle sanki küçücük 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 iğne uçları gibi kumlar bir araya gelmiş ve bir taş oluşturmuş. Yani bir bütün taş gibi değil böbrek taşı. Böyle bir sürü küçücük küçücük taşın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Ve günümüzde bir şekilde lazer tedavileriyle veya kullanılan bazı ilaçlarla böbrek taşlarının oluşumu engellenmeye veya kırılarak vücuttan atılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Peki üriner sistemin sağlığını korumak için ne yapalım? Bol bol su tüketmemiz gerekiyor. Özellikle arkadaşlar günün belli saatlerinde vücudumuza olabildiğince yoğun su almamız lazım. Günlük sağlıkçıların önerdiği 1,5-2 litre, 2-2,5 litre civarında su tüketin deniliyor. Hatta 3 litreye kadar dahi çıkabiliyor. Ama biz tabii işte çorba içtiğimizde, çay içtiğimizde, kahve içtiğimizde de vücudumuza belirli bir oranda su almış oluyoruz. O da onu belki tamamlıyor. Özellikle sabah uyandığımızda aç karnımıza içtiğimiz bir bardak su bütün sistemlerimizi çalışır vaziyete getiriyor. Düzenli spor yapma, temiz havadan yararlanma, beslenmeye dikkat etme, aşırı tuzlu, aşırı acı, aşırı asitik besinlerden uzak durma, bağımlılık yapacak tütün mamullerinden uzak durma, sigara, alkolden uzak durma, boğaz iltihabımız varsa, çürük dişlerimiz varsa arkadaşlar bunların üzerine düşme, tedavi etme yollarının araştırılması ve hastalığı ertelemememiz gerekiyor. Antibiyotik kullanımına dikkat ediyoruz. Bilinçsiz antibiyotik kullanımından kaçıyoruz. Ağrılı ve sık idrara çıkma durumumuz söz konusuysa mutlaka bir doktora giderek bu durum üzerine düşüyoruz. Ayakların ve idrar yollarının ve böbreğin üşütülmemesine, sırt, bel üşütmesine dikkat ediyoruz yine. Evet, sorumuza bakalım. Sağlıklı bir insanın idrarında bulunmayan şeyleri sormuş. Sağlıklı bir insanın idrarında tuz bulunabilir, su bulunabilir, üre bulunabilir, glikoz asla bulunmaz. Keratin de bulunabilir arkadaşlar. Keratin bizim hani yapımıza katılan bazı protein tiplerinden bir tanesi. Vücutta parçalanmışsa, görevi bitmişse keratin de yine bulunabilir. O yüzden glikoz asla bulunmaz dedim. Yalnız 4 işaretledim. İnsanda böbrekte idrar oluşumu sırasında gerçekleşen olaylarından hangilerinde ATP tüketimi gözlenebilir? Azotlu metabolik atıkların kan basıncı ile Bowman kapsülüne geçmesi. Bu olayın adı ne?
Süzülme. Süzülmede asla ATP harcanmaz. O zaman bu gitti. Nefron kanallarındaki sıvıdan faydalı maddelerin geri emilmesi. Geri emilim esnasında difüzyon veya aktif taşıma gerçekleşebilirdi. Olabilir dediğim için aldım. Çeşitli antibiyotiklerin diyor nefron kanalcık hücreleri tarafından kanalcık sıvısına salgılanması. Salgılanma kesinlikle aktif taşımaydı. Bunu da aldım. Demek ki bu iki olayda ATP harcanıyor. Birinci olayda enerji harcanmıyor. Evet, geldim görsel soruya arkadaşlar. Şurası, soruyu hiç okumuyorum, hemen bir yazayım. Getirici atar. Şurası Bowman kapsülü. Burası Henle'nin inen kulpu. Burası distal. Şurası idrar toplama kanalı. Yandaki nefron şemasında numaralı bölümlerin hangilerinde geri emilim gerçekleşmez diyor. Geri emilimin gerçekleştiği iki yer vardı arkadaşlar. Neresiydi orası? Proksimal tüp ve distal tüp geri emilimin gerçekleştiği yerde. Mesela gerçi geri emilim değil o, salgılama olayının gerçekleştiği yerde. Salgılama iki yerde gerçekleşiyordu. Distalde ve proksimal tüpte gerçekleşiyordu. Peki geri emilim nerede gerçekleşiyordu? Proksimalde, Henle'nin inen kulpunda, Henle'nin çıkan kulpunda, distalde ve idrar toplama kanalında gerçekleşiyordu. İdrar toplama kanalında suyun, ürenin geri emilimi gerçekleşti. Distalde bikarbonat iyonlarının geri emilimi gerçekleşti. Henle'nin inen kulpunda arkadaşlar suyun geri emilimi gerçekleşti. Geriye 1 ve 2 kaldı. Yani glomerulus kılcallarıyla Bowman kapsülünde, yani getirici atardamar ile Bowman kapsülünde kesinlikle geri emilim olayı gerçekleşmiyor diye bileceğiz. Evet, bir ünitenin daha sonuna gelmiş olduk sevgili gençler. Üriner sistem yani boşaltım sistemi ünitesiyle ilgili konu anlatım kısmımızı tamamlamış olduk. Lütfen çok kısa süre içerisinde konu tekrarları yapın ve bol soru çözümü gerçekleştirerek bu konuyu güzelce pekiştirin. Bir sonraki ders videomuzda yeni bir üniteye geçmiş olacağız ve ünite başlığımız insanda üreme sistemi olacak arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyelim. Bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere.